Merhaba arkadaşlar. Ossa membri superioris'te ulna ile devam ediyoruz. Ulna uzun kemiklerde olduğu gibi vücuda yakın olan uca, vücuttan uzak olan uca ve gövde kısmına sahiptir. Vücuda yakın olan ucuna extremitas proximalis, vücuttan uzak olan ucuna extremitas distalis ve gövde kısmına corpus ulna denir. Ulna'da radius'ta olduğu gibi 3 kenar ve 3 yüz bulunmakta. Bunların isimlendirmesi aynı, tek bir noktada fark var. Yüzleri söylerken bir tanesini farklı söyleyeceğiz. Onun dışında öndeki kenara margo anterior, arkadaki kenara margo posterior ve radius'a bakan kenarına margo interosseus diyeceğiz. Bu kenarlar arasında oluşan öndeki yüze facies anterior, arkadaki yüze facies posterior diyeceğiz. Bu sefer mediale denk geldiği için bu yüz buraya facies medialis diyeceğiz. Farkımız buydu. Extremitas proximalis'te gördüğümüz yapılardan bahsedelim. Facies posterior'a baktığımızda arkadan belirgin olarak gördüğümüz yapıya olecranon denir. Facies anterior'u çevirdiğimizde burada dirsek eklemine katılacak olan yüze incisura trochlearis diyeceğiz. Aşağısında gördüğümüz taç şeklindeki çıkıntıya processus coronoideus ve burada radius'un circumferentia articularis'inin denk gelerek eklem yaptığı yüze incisura radialis diyeceğiz. Incisura radialis'in arka tarafında aşağı doğru inen keskin bir kenar göreceksiniz. Buraya bir kas yapışıyor. O yüzden bu izi yapıyor. Bu izin ismi Crista musculi supinatoris. Buraya yapışan kasın ismi musculus supinator. Buraya yapışarak burada keskin bir kenar yapıyor. Bu keskin kenarın ismi, tekrar söylüyorum, Crista musculi supinatoris olacak. Önde gördüğümüz radius'ta da görmüştük bu yapıyı. Kasların yapışmasıyla oluşan çıkıntılı alan var. Tuberositas ulna diyeceğiz. Şimdi extremitas distalis'e geçersek eğer, extremitas distalis'teki belirgin olarak gördüğümüz bir çıkıntı var. Buraya processus styloideus ulna denir. Baş kısmı caput ulna burada bulunuyor. Radius'ta dikkat ederseniz caput radii extremitas proximalis'teydi. Ama burada extremitas distalis'te caput ulna. Caput ulna'nın etrafını çevreleyen eklem yüzüne de circumferentia articularis denir.